Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde K-means ya da K ortalamaların MATLAB'de nasıl çalıştırılacağını göstermeye çalışacağım. Öncelikle K-means ne yapmaya çalışıyor buna bakalım. Bir veri setini kümelere bölmemize yarar. Bunun için de küme sayısına göre hangi elemanın hangi küme içerisinde kalması ve bu kümelerin ortalamasının kaç olması gerektiğini bize veren bir fonksiyondur. Burada mesafeleri göz önünde bulundurur. Örneğin başlangıçta 4 tane nokta seçildiğini varsayalım. Bu noktaları öncelikle teker teker mesafelerini bulur. Bunların ortalamalarını alır. Yeni ortalamaya göre yeni mesafeler bulur ve bu mesafelere göre hareket bitene kadar işlemi sürdürür. Başka bir örnek. 4 tane nokta seçiliyor ve bu noktaların veri setindeki her bir değere uzaklıkları hesaplanıyor ve buna göre kümeler oluşturuluyor. Ortadaki yeşil noktada bu kümelerin ortalaması. Bir örnek daha verelim. Başlangıçta 4 nokta seçiliyor. Diğer noktaların bu noktalara olan mesafesinden en yakın olanlarına kümeleme oluşturuluyor ve bunların ortalaması değişerek hareket bitinceye kadar bu işlem tekrarlanıyor. Gelelim bunun MATLAB'de nasıl yapılacağına. Arkadaşlar bunun MATLAB'deki kodu K-means şeklinde bir fonksiyonu var. Bu K-means fonksiyonunu buraya yazıyoruz. Bakın çıktı kümesi. Bu da K-means virgül B matrisi virgül küme sayısı. Küme sayısı kısmına kaç tane küme oluşturmak istiyorsak bunu yazıyoruz. Şu şekilde. Bakın burada B matrisini daha önceden oluşturmuştum. Öncelikle sadece bir diziye göre bunu yapmaya çalışalım. Daha kolay gözükebilmesi açısından sıralı bir dizi oluşturdum. 1'den 14'e kadar.
Ve bunu çalıştırıyorum. Bu kodu yazıp Enter'a bastıktan sonra bakın öncelikle IDX. Bu ne demek bakalım. Bakın IDX'te az önce gösterdiğim hangi elemanın hangi kümeye ait olduğunu bize veriyor. Örneğin az önce 1 numaralı eleman birinci kümede, 2 numaralı eleman yine birinci kümede gibi. Burada ortalama dediğimiz değere bakalım. Bu ortalama dediğimiz değerde birinci kümenin ortalaması, ikinci kümenin elemanlarının ortalaması, bu da üçüncü kümenin elemanlarının ortalaması. Peki D'de ne var? D'ye bakalım. D'de de her bir elemanın, mesela birinci kümenin birinci elemanı neydi? 1'di. 1'in birinci kümenin ortalamasına olan mesafesi, ikinci kümenin ortalamasına olan mesafesi, üçüncü kümenin ortalamasına olan mesafesi. Bu mesafelere göre mesela birinci eleman en az mesafe hangisinde? Birinci kümede. İkincisi yine birinci kümede. Burada bakıyoruz örneğin 7. eleman. 7. eleman 16 birim mesafede, 30 birim mesafede ve 1 birim mesafede. O halde bu 7. eleman 3. kümeye ait diyebiliyoruz. Bunlar oluşturduktan sonra şurada da son olarak kümelerin mesafeler toplamını bize veriyor. Sum D dediği de mesafeler toplamı. Birinci kümenin bütün elemanlarının ortalamaya olan mesafelerin toplamı 10'muş. İkinci kümenin bütün elemanlarının ortalamaya olan mesafesi 5. Üçüncü kümenin tüm elemanlarının ortalamaya olan mesafesi 10 olarak gözüküyor. Bunu şu şekilde gösterebiliriz. Bunların hepsini kopyalıyorum ve Excel'e atıyorum. Bu Excel görebilmeniz açısından yaptım. Bakın birinci kümenin elemanları hangileri? Şunlar birinci kümenin elemanları. Şu kısım üçüncü kümenin elemanları. Bu kısımda ikinci kümenin elemanları. Bakın buradaki değerlerin toplamı 10. Buradaki değerlerin toplamı 5. Yine buradaki değerlerin toplamı 10 yaptı. Yani az önce sum D'de gördüğümüz değerler. Burada bir karışıklık meydana gelebiliyor. Neden bir karışıklık meydana gelebiliyor? Örneğin burada IDX'te Hangi elemanın hangi kümeye ait olduğu yazıyor. Fakat bunları tekrardan sizin kendi matrisinize dönüp kıyaslamanız gerekiyor. Bunu daha düzenli bir hale getirebilmek için bir kod yazabilirsiniz. Örneğin ben burada basitçe bir kod yazdım. Basitçe herkesin bilebileceği kodlardan if gibi, sayaç kullanma gibi bir takım bilgisayar mühendisliğinin ana terimlerini kullanmaya çalıştım. Burada bakın, başlangıçta B matrisini oluştur diye bir yorum satırı koydum. Arkasından küme sayısı bize soruyor yazılım kaç tane küme yapmak istiyorsun diye. Ve bu kümenin eleman sayısını bulduruyoruz. Yani satır sayısını bulduruyoruz size komutuyla. Burada A sayacı, B sayacı, C sayacı gibi sayaçlar kullanıyoruz. Ve burada da az önce kullandığım kodu kullanıyoruz. Burada sadece 3 yerine küme sayısını, bizden istediği küme sayısını girmesini istiyoruz. Burada da i eşittir 1'den S'ye kadar, yani toplam eleman sayısına kadar bu sayacı döndürmesini istiyorum. Burada şunu diyorum basit olarak. Eğer idx'deki eleman 1'e eşitse A sayacını 1 arttır ve küme 1'in birinci satırına bizim kendi değerimizi yaz. Bu 2 ise B sayacını 1 arttır ve küme 1'in bu birinci satırına bizim elemanımızı yaz şeklinde devam ettiriyorum. Tabi bu daha kısa bir şekilde yazılabilirdi fakat ben burada herkesin anlayabileceği türden, hani yazılım bilmeyen birisinin bile yazabileceği türden bir yazılım yapmaya çalıştım. Son olarak da az önce ortalamaları bize vermişti. Bu ortalamaların hemen yanlarına eleman sayılarını bulmasını istiyorum. Yani buradaki sayaçları yazacak. Şimdi bunu çalıştırayım. Kaç küme yapmak istiyorsun diyor. 3 küme dediğim zaman Enter'a basıyorum. Bakın burada küme 1 elemanları 10, 11, 12, 13, 14. Küme 2'nin elemanları 1, 2, 3, 4. Küme 3'ün elemanları bakın 5, 6, 7, 8, 9. Bu K-means'in özelliği gereği her çalıştırdığınızda farklı sonuçlar verebiliyor. Bakın şu anda küme 1'in elemanlarına tekrar bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 yaptı. Siz bunları düzenli hale getirebilirsiniz.
Nasıl yapacağız bunu? Küme 1, küme 2, küme 3'ler bulundu. Bunların ortalamasını yanına yaz demiştim bakın. Şu şekilde yaptı. Küme 1'in ortalaması 3, eleman sayısı 5. Küme 2'nin ortalaması 12, eleman sayısı 5. Küme 3'ün ortalaması 7,5, eleman sayısı 4. Burada da küme 3'ün değerlerini, küme 2'nin değerlerini, küme 1'in değerlerini alıp nerede kullanmanız gerekiyorsa oraya adapte edebilirsiniz. Gelelim buradaki B değeri. Bakın şu şekilde farklı değerler alsın. Yani X ve Y eksenlerinden oluşan bir veri seti olsun. Bunu da yine az önceki kodu tekrar çalıştıralım. Bakın şu şekilde IDX ortalama sum D, D dedim, bu çıktı kümesi eşittir K-means B virgül 3 dedikten sonra çalıştırıyorum. Burada da bakın yine IDX'i tespit ediyor. Hangi eleman hangi kümeye ait. Ortalamalarını buluyor. Bunlar da hangi ortalamalar? X eksenindeki ortalaması, Y eksenindeki ortalaması. Birinci kümenin X ekseni 8.66 ortalamaya sahip, Y ekseni 0 ortalamaya sahip gibi. Yine bu kümelere, bu veri setini kümelere bir şekilde ayırıyor. Ben burada bakın aynı programı 5 kümeye ayırmış olsam bu sefer 5 kümelik şekilde bize dönüş yapabiliyor. Burada önemli olan ne arkadaşlar? Burada önemli olan sayılar. Küme sayıları. Bunu programda çalıştırayım. Kaç küme yapmak istiyorsunuz? 5 diyor. Bakın burada önemli olan ne? Kümelerin sayıları. Burada A kümesinin eleman sayısı 4, B kümesinin eleman sayısı 3, C'nin 1, D'nin 2, E'nin 4 çıktı. O halde bunu 5 kümeye ayırmamız çok da verimli olmadı. Çünkü bakın C kümesi eleman sayısı 1. O halde buradaki bölme işlemini tam yapamadı demektir. Bunun yerine tekrar çalıştırıyorum. Bakın 4'e böldüm. Tekrar eleman sayılarına bakalım. A kümesi 4, B kümesi 4, C kümesi 3, D kümesi 3. Şu anda dengeli bir dağılım var. O halde bu 4 kümeye ayrılabileceğini düşünebiliyorum. Bu nerede kullanılabilir? Mesela amfis gibi, bulanık mantık gibi kaç küme yapacağınızı, alt küme sayılarının kaç olacağını bilemediğiniz yerlerde bunu kullanaraktan girdilerin ve çıktıların küme sayısını tespit edebilirsiniz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Önümüzdeki ders görüşmek üzere. Hoşçakalın.